Öykü. Biliyorsun babam yok benim.
Biliyorum. Ama ya dedemleri ikna etmek için kırk takla attım. Sonra üzerine hadi istemeye gelsinler dediklerinde de Mehmet Bey Ayaz'ın babası değil. O da yalandı diyemedim.
İyi de ben Mehmet Bey'e babam olmaya devam edebilir misin diyemem ki. E annem desen asla gelmez bir daha. Yani mucize dediğim bir kez olur. Yani anlayacağın son çareye başvuracağız.
Neymiş o?
Seni kaçıracağım.
Ya çok tatlısın. Şu durumda bile güldürebiliyorsun beni.
Vallahi ben ciddiyim.
Saçmalama Ayaz.
Ya ayağınla gelmişsin bana. Yok ben en iyisi seni bir daha bırakmayayım.
Alır. Ha, abi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Olmaz. Olmaz çünkü ben böyle telimle duamla gelin olacağım. Sonra sen kapıya geleceksin davullarla, zurnalarla. Beni alacaksın. Sonra bir yaz akşamı böyle sahilde çıplak ayaklarla yıldızların altında evet diyeceğim sana.
Ya da kiraz mevsiminde çiçekler açarken gelinim olacaksın.
Sonra böyle her akşam iş dönüşünde kapıda bekleyeceğim seni.
Elimde üç tane pamuk şeker olacak.
Üç mü?
He. Biri sana, biri kızımıza.
Biri.
Oğlumuza tabii.
Ya, ya hepsi kız olursa?
Üç tane Öykü ha. Neyse ben bir şekilde baş ederim. Kahramanım ya ben.
Ah! Ah!
Ne oldu?
Boynum, boynum tutuldu.
Tamam, tamam, tamam. Kıpırdama.
Ya damar damar üstüne bindi galiba. Bak bak Ayaz, böyle filmlerde bizi hep kandırıyorlar ya. Böyle iki sevgili oturuyorlar saatlerce. Hiçbir yerleri tutulmuyor.
Bir dakika, bir dakika. Hayret. Telefon çalmadı.
E, evet ya. O kadar alışmışız ki böyle çalmayınca eksikliğini hissediyoruz.
Dur bir daha deneyeyim. Dur bir de şuradan deneyeyim. Aa, gene çalmadı.
Bak, söyleye söyleye çaldırdın sonunda.
Dünya yansa umurumda değil.
Yalnız aşkım bu fragmandı. Filmin devamını görmek istiyorsan Mehmet Bey'i baban olmaya ikna edeceksin.
İyi de ben böyle bir şeyi nasıl söylerim ki?
Ya sevgilim sen yani yıldızları yere indirmiş adamsın. Bu iş senin için çocuk oyuncağı. Yapabilecek misin?
Ben sana ne zaman hayır dedim ki?